Günaydın. Nefertitiniz geldi. Yeni hafta yeni bir güzellikler neflerim. Bakalım yeni hafta bize ne getirecek? Neler söylüyor kehanetler? Hmm. Neflerim, şunu söyleyeyim. Diyor ki bol bol meditasyon yapın. Üzüntülerinizi geride bırakın. İki seçeneğiniz çıkacak, iki yol çıkacak. Bu yolda size düşmanlık edenler çok, kıskananınız çok. Aynı benim gibi. <laughs> Aşk durumunuz çok güzel gidecek. Yeni yeni projeleriniz var. Ve diyor ki çakralarınız açık. Yani benim gibi. Yani ben büyücü olarak diyorum. <laughs> Ben ne istersem o. Yani kehanetler diyor ki bir sürü olasılıklarınız çıkacak ve istediğiniz her şey yerine gelecek. Yeter ki gönülden isteyin. Her şey gönlünüzce olsun. Beğen, paylaş, evreni harekete geçirin neflerim. Değil mi ama? Ben de öyle yapıyorum çünkü. Yorumlarınızı bekliyorum.